Kumsalda bir yürüyüşe çıkarsanız okyanusun yaşam, ölüm ve birçok tuhaf şeyle dolu olduğuna dair çeşitli kanıtlarla karşılaşmanız muhtemeldir. Okyanuslar bugün bile gizemini büyük çoğunlukla korumaktadır. Bu büyük su kütleleri insanoğlunun bildiği veya bilmediği büyük, anlatılmamış sırlar barındırır. Derinlerde saklanan milyarlarca yaratık ve daha önce hiç görmediğimiz doğa olayları ile bugün kıyıya vuran 10 garip şeye bakacağız. Kıllı yaratık. Şubat 2017'de 6 metre uzunluğundaki kıllı bir deniz canlısı Filipinlerin Dinagat adası kıyılarına aniden saldırınca insanlar bu korkunç görünümlü tüylü yaratığın ne olduğunu sorgulamaya başladı. Bunun gibi tanımlanamayan bir yaratık genellikle globster olarak bilinir ve yıllardır kıyıya vurup dururlar. Bazı insanlar bunun yeni bir tür olabileceğini düşünürken uzmanlar buna ikna olmuş değil. Yaratığın vücudu yaklaşık 6 metre uzunluğundaydı ama belli ki tüm vücudu bu değildi. Görünürde hiçbir yerde kuyruğu yoktu. Bu yüzden bundan çok daha büyük olduğu düşünülüyor. Birçok insan onun muhtemelen bir balina olduğunu düşünebilir ama balinaların o kadar tüyü yok. Belki de Lady Gaga'nın yıllar boyunca kanalizasyona atılan saç parçaları bu hayvanın üstünde birikmiştir. Her neyse, Gobsmacked yerleri sahile vuran 6 metrelik yaratıkla selfie çekmek için sıraya geçerken bilim adamları onu tanımlamakla ilgilendiler. Yaklaşık 2000 kilogram ağırlığındaki kabuğun bozulma nedeniyle beyazlaştığına inanılıyordu. Yapılan araştırmalar sonucunda 6.5 büyüklüğünde bir depremin ardından karaya vurmadan 2 hafta önce öldüğünü belirlediler. Sonradan bunun bir balina olduğu sonucuna vardılar ancak üzerindeki anormal tüyler hiçbir zaman tam olarak açıklanamadı. Derin deniz kürek balığı. 8 Ağustos'ta Filipinler'deki Luzon adasında 6.6 büyüklüğünde bir deprem oldu. Bu adadaki depremden bir gün önce biri 3.6 metre, diğeri 4.2 metre uzunluğunda iki kürek balığı başka bir ada karaya vurdu. Şaşırtıcı bir şekilde nispeten sağlıklı görünüyorlardı. Daha büyük olanı bir dişiydi. Kürek balıklarının 1000 metre civarında derinliklerde yaşadığı düşünülmektedir ve nadiren kıyıya yakın ya da su yüzeyinde bulunurlar. Su yüzeyinde görülmeleriyle gözlemcileri ve bilim adamlarını şaşırtan bu kürek balıklarının üstüne üstlük karaya vurduklarında hala iyi durumda olmaları birçok bilim insanını şok etti. Bu nadir görülen balığın biyolojisine daha yakından bakmak için ender bir fırsat bulmuşlardı. Kürek balıkları okyanus derinliklerinde yaşadıkları için anatomileri ve davranışları hakkında bilinmeyen çok şey vardır. Bilim adamlarından oluşan ekipler hayvanın iskeletini, kaslarını, beslenme yapılarını ve 2 metre uzunluğundaki yumurtalıkları içeren üreme sistemini inceleme şansını her zaman bulamazlar. Evet, yumurtalıkları gerçekten 2 metre uzunluğunda. Mavi denizciler.
2014 yılında Amerika Birleşik Devletleri'nin batı kıyısındaki sahil sakinleri deniz anasını andıran milyonlarca yumuşak mavi hayvanla karşılaştılar. Ancak her biri bir yelkeni andıran sert bir yapıya sahipti. Washington'dan Oregon'a plajlar garip, safir mavisi yaratıklarla kaplıydı. Birçok insan bu zarif canavarların ne olduğunu merak ederken bilim adamları bunları çok kuvvetli batı rüzgarları nedeniyle kıyıya vuran, rüzgarın denizcileri olarak da bilinen Velella valellalar olarak tanımladılar. Bu küçük organizmaların her biri yaklaşık 7 santimetre uzunluğundadır ve tipik olarak açık okyanusta yaşar. Dünyanın çeşitli yerlerindeki sıcak suları tercih ederler. Ancak birkaç yılda bir fırtınalar onları kıyı bölgelerine doğru sürükleyebilir ve muazzam miktarlarda sahile yığılırlar. 2009 yılında ölü ve ölmekte olan valellalar Kaliforniya sahilinde birkaç metre derinliğe kadar birikti. Valellalar güzel görünseler de çürümeye başladıklarında güçlü bir koku yayarlar. Deniz anası gibi avlarını sokma kapasitesine sahipler. Ancak insanlar genellikle bu sokmayı hissetmiyorlar. Yine de insanlara bu yaratıklara gözleriyle temas etmemeleri tavsiye edildi. Böyle tuhaf bir şey yapmak kimin aklına gelir bilmiyorum ama herhalde işi şansa bırakmak istemediler. Dev kalamar. Titanların Çatışması filminde Zeus'un "Kraken'i serbest bırakın" dediği sahneyi hatırlıyor musunuz? Evet, biri Haziran 2020'de hakikaten de Kraken'i serbest bırakmış olmalı. Güney Afrika'daki sahil sakinleri Britanya Körfezi kıyısındaki bir plajda karaya vuran 4.1 metre uzunluğundaki bir derin deniz sakini sebebiyle paniğe kapıldı. Bunun çok nadir görülen bir dev kalamar olduğu anlaşıldı. Pandemi olmasa bu yaratığın kendini civardaki restoranların açık büfesinde bulacağına eminim. Bu devasa 10 kollu yaratık çoğunlukla derin okyanusta, yüzeyin binlerce metre altında yaşıyor ve avlanıyor. Peki o kadar yolu neden çıkmış olabilir acaba? Belki de asla bilemeyeceğiz. Dinozor kemiği. Günümüzde dinozor fosili keşfetmek pek şaşırtıcı bir durum değil. Şimdiye kadar 500'den fazla kuş olmayan dinozor cinsi kesin olarak tespit edildi ve fosil kayıtlarındaki toplam cins sayısının 1850 civarında olduğu tahmin ediliyor. Bunların yaklaşık %75'i hala keşfedilmeyi bekliyor. Dinozor fosili keşiflerinin sıkça yapıldığı belli noktalar olduğu gibi oradan dinozor çıkacağının asla tahmin edilemeyeceği yerler de var. Bu tür yerlerden biri paleontologların buradaki ilk dinozor fosilini keşfettiği Mayıs 2015'e kadar Washington'dı. Susiya Eyalet Parkı kıyılarında bir deniz canlısı fosilini toplarken bir teropod dinozorunun 80 milyon yıl yaşındaki sol uyluk kemiğinin bir parçasını buldular. Teropod ve Velociraptor ve Tiranozor gibi dinozorların da bulunduğu iki ayaklı türlerinden biriydi. Bu keşif bilim adamları ve dinozor meraklıları için son derece beklenmedik oldu. Mumumsu kümeler.
Mayıs 2017'de Fransa'da uzun zamandır karaya vuran en tuhaf şeylerden biri görüldü. Kuzey Fransa kıyılarına yüzlerce sarı, mum gibi gizemli malzemeler vurdu. Bu yapışkan toplar İngiliz kanalını kıyı şeridi boyunca kilometrelerce sarmıştı. Gizemli sarı topraklar bir nevi süngere ya da muhtemelen şimdiye kadar görülmüş en büyük kulak kiri parçacıklarına benziyordu. Yani kısacası çok iğrenç görünüyorlardı. Bunlardan tonlarcası Fransa'nın turist çeken kıyılarını da sardı. Kimse tam olarak nereden geldiklerini bilmese de bu garip istilacılar denizlerin çöplerle dolu olduğuna dair bir işaret sunuyordu. Fransız yetkililer daha sonra bu topları kozmetikten boya kalemlerine ve gıda katkı maddelerine kadar her şeyi üretmek için kullanılan petrol türevi parafin mum olarak tanımladılar. Oluşmalarının sebebinin ülkenin açık kıyılarındaki suları kirleten ticari gemiler olduğundan şüpheleniliyordu. Gemiler yüklerini limanda boşalttığında tanklarını yıkar ve kalıntıları denize atarlardı. Denizin boş, uçsuz bucaksız bir çöplük olmadığını ne zaman anlayacağız? Ne kadar utanç verici. Büyük buz topları. Kışın en soğuk günlerinde Michigan Gölü'nde garip bir olay meydana geldi. Mükemmel bir şekilde oluşturulmuş ağır buz topları şaşırtıcı bir şekilde suda yüzerken ve büyük göl kıyısı boyunca uzanırken görüldü. Basketbol topları ne kadar büyük ve 22 kilogram ağırlığında olan buz topları 2013'te Michigan Gölü'nün kuzeydoğu kıyılarında bulundu. Bu buz topları çok etkileyiciydi ve sulu kar ve buz kristallerinin birleşimiyle oluşmaya başladıkları söyleniyordu. Daha sonra buz tabakalarından parçalar koptukça ve kıyıya yakın dalgaların yuvarlanma hareketiyle neredeyse mükemmel yuvarlak şekillerine kavuşacaklardı. Bu devasa buz topları aslında kış aylarında bu bölgede görülen bir şeydir. Ama nadiren bu kadar büyüyorlardı. Ocak 2017'de bu toplardan binlercesi yine Port Sheldon'daki bir plajda toplandı. Deniz turşusu. 2017'de Amerika ve Kanada'nın Pasifik kıyılarına vuran şeyler insanların kafasını karıştırdı. Piromozom adı verilen bu jelatinimsi, yarı saydam, yamru yumru dikdörtgen deniz canlıları Amerika'nın Pasifik kıyı şeridi boyunca sularda ikamet etmeye karar vererek bir araya geldiler. Milyonlarcasının kıyıya vurmasının ardında yatan sebebi ise hiç kimse bilmiyordu. Deniz turşusu da denilen bu şeyler genellikle daha tropikal sularda bulunur. Bu alışılmadık nüfus patlamalarını neyin tetiklediği ise belirsiz. Bu deniz turşuları, zooid adı verilen yüz binlerce minik çok hücreli hayvanın kolonisi olan bir tür pirozom olarak belirlendi. Bu deniz turşularının istilasında endişelenmeyi gerektirecek bir durum yoktu. Tabii insanların doğanın dengesini durmadan değiştirmeye devam etmesinin bir başka kanıtı olması dışında. Sahile vuran ölü balina. 16 Mart 2019'da Filipinlerin Davao kentinde bulunan işçiler Compostela Vadisi'ne vuran ölü bir erkek balina olduğunu rapor etti. Otopsi yaptıktan sonra midesinin 40 kilogram plastik poşetle dolu olduğunu keşfettiler. Bu üzüntü vericiydi çünkü zavallı deniz yaratığı hiç şüphesiz acı içinde ölmüştü. Plastik okyanusta bulunan en yaygın kalıntı türlerinden biridir. Ve ne yazık ki bu zavallı balina bu kadar kötü bir ölümle ölen tek balina değildi.
Modern bir deniz canavarı. Mayıs 2017'de yapışkan ve korkunç bir şey Endonezya'nın Seram Adası'ndaki kıyıya vurdu. Yerli halk daha önce hiç böyle bir şeyle karşılaşmadığı için çok şaşkındı. Yapışkan ve çürüyen et parçalarından oluşan kütlelerin tam olarak ne olduğunu belirlemek hiç kolay bir iş değildi. Adanın sakinleri bir sabah vücudundan kırmızı sıvı sızan ve bazı kısımları büyük miktarlarda gaz üreten garip bir bakteriler sebebiyle şişmiş olan tekne büyüklüğündeki bir yaratığın vurduğu bu sahil manzarasına uyandılar. İlk panik atlatıldıktan sonra bu devasa canavar incelendi ve ender ve tuhaf bir balina türü olduğuna karar verildi. Bu dişsiz balina denilen bir balina türüydü. Ölü balinanın baş bölgesinde göze çarpan oluklar ve bir zamanlar taze ancak şu an çürümüş filtreleri tutan plakalar vardı. Bu canavarı tanımlamalarına yardımcı oldu. Böylece sakinler en azından bunun mistik bir yaratık olup olmadığını tartışmayı bırakabilirdi.